Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Oğlak Burcu ile ilgili hangi tüyoları verecek bu hafta? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, e, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alması gereken önlemler. Merak edilen tüm soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakıyorum. İlk dört kartı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızı seçelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, bu da dördüncü kartımız arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. Bakalım ilk kartımız bize ne söyleyecek? İlk kartımız Kupası arkadaşlar. Sevgi adına verilmiş en güzel karttır. Ee, şöyle söyleyeyim, aşk, yeni bir aşk hayatına açılabilirsiniz ya da duygusal hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Bu da çevrenize ve iç dünyanın, iç dünyanıza çok ama çok güzel yansıyacak arkadaşlar. Ee, yani nasıl söyleyeyim, siz evrene bir e, olumlu mesaj göndereceksiniz. Evren size, dünya size bunu on kat fazla gönderecek. Gerçekten bu e, kart kupası sevgi adına verilmiş en iyi karttır. Kimi için evlilik, kimi için bebek müjdesi verir. E, Herkese şimdiden aşk hayatında ne istiyorsa olması dileğiyle, ama gerçekten tüm kalbimle söylüyorum, ne istiyorsanız olacak. Ee, sadece şunu söyleyebilirim. Ex partner dönmeli mi? Dönmemeli mi? Ee, dönmemesi sizin için daha iyi olur. Çünkü önünüzde yepyeni bir gelecek var aşk hayatınızla ilgili. Çok daha olumlu insanlar karşınıza çıkabilir. Lütfen bunu değerlendirin derim. Yeni bir yelken, yeni bir deniz Yeni bir dünya gibi düşünebilirsiniz. Ama gerçekten sadece ve sadece kazananın siz olduğu bir aşk hayatı olacak arkadaşlar. İlk etapta tabii görünen bu. Bakalım sonrası ve üstüne gelen kart da önemli. Lütfen sevgi adına verilen bu kartı çok iyi değerlendirin. Aklınızdaki kişiyle e, beklemeyin ondan bir şeyler. Siz gidin konuşun arkadaşlar gerekirse. Ama bir an önce harekete geçseniz iyi olur derim. Adalet kartı ne ektiysek onu biçeceğimizi söyleyen bir karttır bize. E, dün hangi tohumları ektiysek bugün onun meyvasını yiyeceğimizi söylüyor. Kötülük tohumları ektiysek kötülük meyvesi, iyilik tohumları ektiysek iyilik meyvesi yiyeceğimiz bir dönem olacak arkadaşlar. Ve adalet kartı diyor ki yarın yine karşınıza çıkacağım. Bu yüzden ekeceğiniz tohumlara çok dikkat edin diyor. Özellikle aşk hayatınızda ne ektiyseniz onu biçeceğiniz bir dönem olacak. Ee, bu yüzden başınıza gelen ne varsa arkadaşlar pek şikayet etmeyelim. İş hayatınızda da aşk hayatınızda da, çünkü daha önceden bunun altyapısını oluşturmuşsunuzdur. Tabii iyi ise iyi, kötüyse kötü konuşuyorum ama iyi taraftan bakmak dileğiyle derim. Tabii şu an aklınızda soru işaretleri oluştu, acaba ne yapmış olabilirim diye. Bence e, ağzımızın tadı bozulmasın diye bir geçmişimizde yaptıklarımıza bakalım derim. Aynı zamanda süregelen yaşantınızda vereceğiniz kararlarda, atacağınız adımlarda gördüğünüz gibi bir elimizde kılıç, bir elimizde terazi var. E, adaletli ve vicdanlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Mahkeme ile ilgili ya da resmi evrak bekliyorsanız, bunun gibi e, resmi dairelerde, kurumlarda işiniz varsa da olumlu sonuçlanacaktır sizin. Hiç merak etmeyin. Ama dediğim gibi e, ne ektiysek onu biçeceğiz. Bu yüzden her şeye hazırlıklı olun derim. Ama gerçekten e, aşk hayatınızda ne yaptıysanız karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Gördüğünüz gibi dört tane değneğimiz var. Kırmızılı kurdalelerle bağlanmış bir sürü bereketimiz, meyvemiz var ve ön plana çıkan iki tane de arkadaşımızı görüyorsunuz. İş, ev, aile gibi alanlarda istediğiniz hedeflere ulaşacaksınız arkadaşlar. Hiç ama hiç merak etmeyin. Ee, nasıl diyeyim, hayatınızda ön plana çıkacağınız bir dönem olacak. Alacağınız haberler böyle e, iç dünyanızdan çıkartacak, dış dünyaya e, tekrar yaşa, ayak uydurmanızı sağlayacak arkadaşlar ki kupası da zaten bunun müjdesini vermişti. Dediğim gibi iş, ev, aile gibi alanlarda hedeflerinize ulaşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Sadece biraz sabretmeniz gerekiyor. Ama sizin için olumsuz dönem bitiyor ve olumlu dönem başlıyor arkadaşlar. Ee, evlilik olabilir, söz ya da nişan olabilir. Aklınızdaki kişiyle e, ilk adımları atabilirsiniz. Ama ex partner dönmeli mi? Maalesef dönmese sizin için daha iyi olur. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar.
E, iş hayatınızda da size çok güzel fırsatlar verilecek. Bir an önce iç kapanıklığınızdan kurtulmanız gerekiyor. Şöyle, yani dışarıdan bakıldığında e, belki kendinizce sorun yok ama sizde bir problem var arkadaşlar. Bu da kapanık görünmeniz. Oğlak Burcu arkadaşlarım, iş dünyasında fırsatları yakalamak için ya da size fırsat sunulması için biraz daha atılgan olmanız gerekiyor ki kısmetinizdeki meyveleri fazlasıyla yiyebilirsiniz. Bir de neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım kupa sekizlisiyle. Ee, şöyle başlayayım. Dışarıda kaybettiğiniz, kendi içinizde kaybettiğiniz şefkati dışarıda, e, çok özür dilerim kafam karıştı. Dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz. Ama her şeyden süregelen yaşantınızda e, bütün kısmetlerinizden faydalanmanız için yapmanız gereken iki önemli nokta var. Birincisi neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermek. İkincisi arkadaşlar, hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip hayal kırıklıklarına uğrasanız da istedikleriniz ilk etapta olmasa da sonuna kadar önemli noktanın peşinden gitmeniz. Böylelikle fırsatları daha çok yakalamış olursunuz arkadaşlar. Bunu da söylüyor bize. Her ne kadar istediklerimiz eta-, ilk etapta olmasa da lütfen vazgeçmeyin. Lütfen geri dönmeyin. Mutluluk size çok ama çok yakın. Bunu da söylüyor kartlarımız bize. Sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu söylemeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazacağım. Ee, bırakıyorum. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim arkadaşlar. Özellikle yıldız falında e, kesin ve net sonuç verdiği için ilişkilerle ilgili özellikle çok talep var. İşte ex partnerim geri dönecek mi? E, dönecekse ne zaman? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde büyü negatif enerji var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Bakalım diğer kartlarımız bize ne diyecek? <laughs> Sevgi adına verilmiş en güzel kartın üstüne gelen kart arkadaşlar. Gerçekten ee, nokta atışı falınız bu diyebilirim ki ex partner dönmemeli arkadaşlar. Çünkü geçmişinizin üstüne çok güzel, yani çok sağlam bir örtü çekeceksiniz Ve yepyeni bir sevgiye atılacak adımın habercisidir arkadaşlar. Tek bir sevgiyle yetineceğinizi söylüyor size. Ee, gerçekten aşk hayatınızda uyumu, o, o melodiyi yakalayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Sadece bir yol ayrımı çıkabilir önünüze ya da başka bir karar almanız gerekebilir. Eğer bu yol ayrımını seçerseniz hayatınızda pek fazla bir değişiklik olmayacak. Sadece kendinizdeki özellikleri biraz daha keşfetmiş olacaksınız. Seçmezseniz de süre kalan yaşantınızdan olduğu gibi mutlulukla devam edeceksiniz arkadaşlar. Yani evlilik istiyorsanız olacak. Aklınızdaki kişi de sizinle aynı düşünceleri düşünüyor, aynı duyguları paylaşıyor. Bir an önce adım atarsanız, yani ne ekersek onu biçeriz, öyle düşünün ve bir an önce adım atın arkadaşlar. Ee, partnerinizle uyumsuzluk sorununuz varsa bitecek. E, fikir ayrılıkları bitecek. Hatta partnerlerden biri benim dediğim olsun, diğeri de benim dediğim olsun diyorsa ikinizin dediği de olmayacak. Ortak bir yol bulacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Aşk hayatınızda her şey istediğiniz gibi olacak. E, partner olmayan arkadaşlar da şunu söyleyeyim. Çok kısa sürede yepyeni bir partnerle e, hayatlarını, hatta evliliğe kadar gidebilecek bir yol çizecekler. Wow, bakalım adalet kartımızın üstüne ne gelecek? Kılıç Şövalyesi. Evet, biz savaşa gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rüzgara karşı dört nala, elimizde kılıçla e, böyle e, savaşa doğru gidiyoruz nidalarla. Bu yüzden atınızın e, adımları çok hızlı, yani hayatınızda çok hızlı bir dönem olacak. Bu da sağlam kararlar vermeniz gerekiyor. Buradan da şu kupa sekizliğe dikkat çekmek istiyorum. Vereceğiniz savaşta, atacağınız adımlarda neyden vazgeçip ve vazgeçmeyeceğinize bir an önce karar verin. Bu bir çok önemli. İkincisi, özellikle iş hayatınızda beklediğiniz teklifler varsa hiç beklemediğiniz anda hop diye kucağınıza düşecek. Ama iyi ama kötü sonuçları sizin için e, mücadeleli geçecek arkadaşlar. Bunun için çok çaba sarf etmeniz gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Şöyle düşünebilirsiniz. Çok çalışmışsınızdır. Çok e, fazlasıyla mesai harcamışsınızdır. Etrafınıza çok fedakarlık yapmışsınızdır. Bunun e, mücadelesini ekstra vereceksiniz ama isteklerinize ulaşacaksınız. Bu yüzden arkadaşlar kılıcınızı indirirken hem sağlam bir e, harek-, e, kararlar vermelisiniz, hem vicdanlı hem de adaletli olmaya çok dikkat edin derim. Ama hayatınızda çok hızlı bir dönem olacak. Özellikle kılıççılar e, atınızla aşk hayatınıza doğru koşuyorsunuz. Mücadele vermeniz gereken bir dönem olacak ama olumlu sonuçlanacak. Hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Değnek Kralı. Mücadelelerimizin zirvesinde e, olacağız. Hiç merak etmeyin. Mücadelelerimizin karşılığını fazlasıyla alacağız. Özellikle aşk hayatınızda çıkan engelleri atlatacaksınız arkadaşlar. E, ve mutlu sonla bitecek. Bunun müjdesini verebilirim. Sadece karar verirken doğru zamanda doğru karar vermeye, doğru adım atmaya çok dikkat edin. Aynı zamanda hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmanız gerekiyor. Bir de böyle düşünmeden, plansız, programsız hareket etmek istiyorsunuz. Bazı duygularınız bunu dür-, e, engelliyor. Bu da sizin için iyi bir şey. Ama kendi çıkar ve menfaatleriniz için özellikle aşk ve iş hayatınızda arkadaşlar en yakınınızdaki insanları bile ezip geçmeniz gerekiyorsa ezip geçin. Bu hem çevreniz kar-, tarafından hoş karşılanacaktır. Çünkü siz, e, özünde çok iyi insansınız. Hem de e, toleransınız çok arkadaşlar. Krediniz çok. Bunu kullanın sonuna kadar. Küçük ama etkili düşmanlarınız var. E, bu değneklerle de o arkadaşlarınızı, e, çevrenizdeki düşmanlarınızı daha doğrusu ezebilirsiniz. Hiç çekinmeyin. E, unutmayın, kendi menfaat ve çıkarlarınız için e, gereken her şeyi yapmanız gerekiyor. Sadece adaletli ve vicdanlı olun bu konuda. Ama ilk önce siz, unutmayın uçakta verilen örnek, hani oksijen tüpü düştüğünde ilk kendiniz takmanız gerekiyor. Oh, güneş kartımız. Güneş kartı son kartımız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. İlk kartımız kupası ve son kartımız güneş kartı. Hayatınızdaki tüm olumsuzluklar e, bitecek. Olumlu dönem başlayacak arkadaşlar. Güneş kartı gördüğünüz kartların en pozitifidir. En enerjisi dolu karttır. Hatta hanenizde kötü kart yok olsaydı bile bunları pozitife çevirecek ya da etkisini azaltacaktı arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Tünelin sonundaki ışığı göreceksiniz arkadaşlar. Olumsuz döneminiz gerçekten bitecek. Olumlu döneminiz başlayacak arkadaşlar. Ee, <clears throat> yani nasıl söylesem, kaybolan enerjiniz, şanssızlığınız, ya neden her şey benim başıma geliyor dediğiniz dönem bitti. Artık e, bozulan ilişkilerinizin üzerine partnerinizle olan soğuk ilişkileriniz bitiyor. Üzerinize güneş doğuyor arkadaşlar. Karanlıkta hiçbir yeriniz kalmayacak. Kafanızdaki tüm sorular, iş hayatınızdaki pürüzsüzler, pürüzsüz e, sorunlar, e, maddi sıkıntılarınızın hepsi bitecek. Hiç merak etmeyin. Yapmanız gereken en önemli şey, önemli hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde kesin ve kararlılıkla gitmek. Bunu da sakın unutmayın.
Özellikle borcunuz varsa ödeyeceksiniz. Beklediğiniz bir yerden para haberi varsa kesinlikle gelecektir. Hiç merak etmeyin. Yapmanız gereken tek şey hayal arkanıza yaslanın ve hayatınızın nasıl olumluya doğru gittiğinin farkına varın. Sadece yapmanız gerekenleri ön plana cımbızla seçip almanız gerekiyor tabii. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Özellikle kadın Oğlak Burcu arkadaşlarına sesleniyorum buradan. Bebek haberi bekliyorsanız kısa zamanda istediğiniz e, kara e, sonucu alabilirsiniz. Çünkü güneş kartı bize bebek müjdesini de veriyor. İlk kartımızda olduğu gibi. E, kesin ve net ayrılan arkadaşlarımız varsa ilişkisinden ya da evinden, evliliğinden hiç merak etmesinler. Çok kısa sürede ve hızlı bir şekilde iyileşeceksiniz ve tüm sorunların üzerinden de üstünden de geleceksiniz. Ee, gerçekten evren size fazlasıyla kıyak geçeceği bir dönem olacak. Siz de bunu sonuna kadar kullanın arkadaşlar. Ee, bence de kullanmanız gerekiyor zaten. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bunlar benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz ve sormak istediğiniz tüm soruların ya da bulmak istediğiniz cevapların hepsini ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.